Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tarihe göre tekrar eden kayıtların, satırların bulunmasını göstermek istiyorum. Yine eğer sayılı bir çözüm. Bakınız burada bir satış tablom var, tarihler var. Bazı günler tekil, bazı günler ise bakın tekrar eden satışlar var. Dolayısıyla tekrarlı olan tarihleri renklendireceğim. Hemen veri alanımı seçtim ve e, koşullu biçimlendirmenin e, kuralının formülle oluşanına gidiyorum. Eğer sayım verdim. Eğer biliyorsunuz ögeleri bir kritere göre saymamızı sağlıyor. Veri alanımı verdim. Dikkat, burada kendisini sayacağız. Bu belirttiklerimiz hep sütun taraflı oluyor. Ona dikkat edelim. F dörtlü onu yaptım. E, bir desek tek tarihler büyüktür bir dediğinizde çok tekrarı olan satışları böylece e, görmüş olacağız arkadaşlar. Bakınız e, gördüğünüz gibi ondan varmış, on ikiden tekrar yokmuş, on altının var, on yedinin var. Bu şekilde.